İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'un Paris'te ünlü bir markadan aldığı gelinliğinden ilk poz geldi. Ben de bu pozları, bu güzel fotoları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, güzel oyuncunun Instagram hesabında paylaştığı en güzel fotolarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.